Evet, şimdi çıkışını yapıyoruz. Astra'yı aynası geçince sola doğru gitmeye başlayacak. Evet, burada bir sorun yok. Zaten aynadan baktığında da boşluğu görüyor. Şimdi buradan sağa dönecek. Şu kolon aynası gelince de hareket halinde sağa doğru çevirecek. Oraya da çarpmadan dönmüş olacak. Direksiyonu düz tut. İlerle. Kolonun bitimine aynan gelince sağa doğru kır. Yürüterek yap. Aynadan da kontrol et. Arada boşluk var mı? Kurtarıyorsun zaten. Devam et. Yani şimdi dümdüz git. Tekrar bir tane daha yapacağız. Biraz daha git. Burada da şeyi canlandırıyoruz. Burası otoparkın geliş kısmı.